Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yatmadan önce bazen yaptığım günlerimi yapacağım rutinim. E, hemen e, şimdi başlayayım. Burada öncelikle bir tane yüz kremi var. Böyle. Onu süreceğim. Sürdükten sonra, yani elimize aldıktan sonra sürüyoruz. Her yere yediriyoruz. Böyle. Yediriyoruz. Güzelce ne yedirmemiz lazım. Böyle. Buraya da yapacağım. Gözünüze ya da ağzınıza sok, sokmayın. Burnunuza falan. Şimdi ellerimi yıkıyorum, geliyorum. Ellerimi yıkadım çünkü e, kapağını açarken kapağı kirlenir. Şimdi buraya süreceğim.
Anne dolu banyo ya.
Böyle. Ses geliyorsa arkadan çok özür dilerim. Arkadaşlar bunu bir iki dakika bekletip yüzümü yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, yüzümü yıkadım böyle. Akşam rutinim olmuş oldu bu. Ki abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir videoda.